Gezerken önemli iki tane konuğumuzla karşılaştık. Onlar beni tanıdılar mikrofondan ben çıkartamadım ama değil mi? Dün akşam kiminle yazışmıştık?
Evet, Misbogaz hesabıyla yazışmıştınız.
Evet.
Merhabalar.
Etkinlik hakkında bilgi istemiştik, afiş istemiştik. Sizden almıştık galiba afişe. Destek vermişlerdi.
Evet.
Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Beğendiniz mi etkinliği?
Eee, gayet güzel. Yağmur olmasa harika olacakmış ama bu lezzetler yeter zaten. Yöresel lezzetleri başlı başına, eee, her belediyenin kendi standında organize etmesi ve tat tadım yaptırması gerçekten, eee, çok büyük bir şans.
Evet.
Beypazarı'na gitmeden Beypazarı ayağınıza geliyor.
Bir günde bütün Ankara'nın içerini gezdiniz.
Aynen öyle oldu.
4 gün sürecek pazar günü dahil.
Eee, o yüzden, hani, bugün kaçıranlar pazar gününe kadar bu stantları ziyaret ederek bu güzel lezzetlerin tadına bakabilirler.
Evet, hemen hanımefendiyi de tanıtalım. Ali Bey'in.
Ankara İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nde çalışıyorum ben de.
Evet.
Ee, yani
Hanımefendi beni biliyormuş, ben tanımıyorum. Genelde herkes ekrandan tanıdıkları için bizi.
21-27 ben birazcık e, haftayla ilgili bilgi vereyim.
<laughs> Evet.
E, 21-27 Mayıs haftası Türk Mutfağı Haftası olarak hem ulusal hem uluslararası alanda kutlanan bir haftamız artık.
Bütün elçiliklerde de kutlanıyor aynı zamanda.
E, aynen öyle uluslararası da kutlanıyor. Çünkü Türk mutfağı e, bilin yani aslında dünyada ilk üç mutfaktan e, biri deniyor.
Biri ama tanıtmakta biraz yetersiz kalmışız.
Evet, biz de onun için elimizden gelen gayreti yapmak için buradayız.
Artık tanıtım atana başladık.
Belediyelerimizle birlikte e, yerelde e, aslında bu yılın şöyle de bir özelliği var.
Hı hı.
Biliyorsunuz 6 Şubat'ta bir e, deprem yaşadı ülkemiz.
Evet onlar da burada depremzede.
E, şu anda evet e, deprem dayanışması adı altında e, illerimiz, deprem bölgesindeki illerimiz de burada. Tüm Ankaralıları bekliyoruz. E, hem destek vermek amaçlı hem de burada e, Ahu Hanım da dediği gibi gitmeden ayağınıza gelen lezzetleri tatmak için.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Rica ederiz ne demek. Hoşça kalın.
Pazar gününe kadar buralardayız.
Gez, gezmeye devam.
Bekliyoruz.
El sallayalım kameraya.
Hoşça kalın.